İlgar'ı aşamıyoruz. Kış
Ardahan Posof arasındaki bu zorlu dağı aşmak için tünel şart. Yetkililer bir an önce bu işe el atsın.
en ivedi, en ivedi burası. İlgar'ın altındaki tünel işi. Bu ticaret hep buradan yapılıyor. Sarp Kapı çok yoğun trafik var. Herkes burayı kullanıyor. Onun için İlgar'dan sonra fazla sıkıntımız yok.
Arkadaşlar çorba dağıtıyoruz. Ayakta işler
Siz kaç gündür buradasınız?
Üç günden beri.